Evet, herkese merhabalar çocuklar. Bu videomda sizlere sekizinci sınıf bir olaya ait olma olasılığını örnekler üzerinde anlatacağım. Burada nelerden bahsedeceğim? Kesin olay, imkansız olay, eşit şansa sahip olaylar ya da işte bir olasılık nasıl hesaplanıyor? İşte bir bölü beş diyoruz mesela olasılığa. Bu durum nereden geliyor? Bunlardan bahsedeceğim. Evet, şimdi ilk örneğimizle başlayalım. Ne diyor ilk örneğimizde? Havaya atılan bir zarın üst yüzündeki sayıyı belirleme olayındaki olası durum sayımız kaçtır diye sormuş bize. Bir zarı havaya attığımızda neler gelebilir çocuklar? bir gelebilir. Başka iki, üç, dört, beş gelebilir. altı gelebilir. Peki bir zarı atınca yedi gelebilir mi çocuklar? Gelemez değil mi? Bir zarın üzerinde birden altıya kadar olan sayılar var. Olası durumlardan kastettiği şey neler gelebilir? Bunlar gelebilir değil mi? Yani kaç farklı durum var? altı farklı durum olduğu için altı adet olası durum vardır diyoruz. O yüzden cevabımız ne olacak? D şıkkı olacak. Şimdi diğer örneğimizle devam edelim. Diyor ki havaya atılan bir madeni paranın üst yüzüne tura gelme olasılığı, yazı gelme olasılığı demiş, nokta nokta bırakmış. Peki şimdi olasılığı nasıl hesaplıyoruz? Size bunu anlatayım. Olasılıkta payda olan kısma tüm durumu yazacağız çocuklar paydaya. Pay kısmına da bizden ne isteniyor? Yani istenilen neyse onun sayısını da buraya yazacağız. Sayısından kastettiğim olası sayılar. Yani biraz önce zarın tüm durum kısmına ne yazabilirim? altı. İstenilen durum mesela üç gelmesi deseydi. Zarda kaç tane üç var? bir tane. bir bölü altı olacaktı gibi düşünün. Şimdi biz bunu para için hesaplayalım. Bizden ilk istenen tura gelme olasılığı. Parada ne gelebilir? Ya yazı ya tura gelir değil mi? O zaman paydamız iki olacak. iki durum var. Bizden tura gelmesini istiyor. Kaç tane tura var paranın üzerinde? bir tane. O zaman tura gelme olasılığını buldum. Neymiş? bir bölü ikiymiş. Yazı gelme olasılığını bulalım. Yine bir paranın gelebilecek durumları neler? Yazı ya da tura gelecek. Yani iki ihtimal var. Peki kaç tane tura var? Bu arada turayı hesapladım. Yazıyı bakıyormuşuz. Kaç tane yazı var diye düşünüyoruz. Bir tane yazı var. O zaman bu da bir bölü iki, bu da bir bölü iki çıktı. Yani bunlar birbirine eşit. O zaman bir zarı, bir pardon parayı havaya attığımda yazı gelme olasılığı, tura gelme olasılığı nedir? Eşittir çocuklar. Burayı anlatırken umarım zar dememişimdir. Bazen ifade olarak karıştırıyorum ama paradan bahsediyoruz. Zar dediysem de kusura bakmayın.
Evet, üçüncü örneğimize bakalım. Diyor ki on eş kartta birden ona kadar yazılı olan sayıları vermiş. Diyor ki torbada her bir kartın çekilme olasılığı kaçtır? Mesela şunun için bakalım. Kaç tane kağıt arasından seçiyorum bunu toplam? on kağıt arasından seçiyorum. Kaç tane bundan var? Bir tane. Mesela şuna bakalım. Kaç tane kart arasından seçiyorum? on tane. Kaç tane sekiz var bu kartlar arasında? Bir tane. O zaman burada hepsi ne çıkacak olasılıkları? bir bölü on çıkacak değil mi çocuklar? Devam edelim. Kolay örnekler bunlar zaten. Hem olayı daha rahat anlayabileceğinizi düşünüyorum bu örnekler üzerinde. Evet, bir zar atıldığında üst yüzündeki sayının altı olma olasılığını sormuş çocuklar. Şimdi toplam durumum ne benim? Zar atıldığında bir, iki, üç, dört, beş, altı yani altı olası durumum var. Peki altı gelme olasılığını soruyor. Kaç tane altı var zarda? Bir tane altı var. Yani altı tane olası durum arasından zarı attığımda altı gelmesi altıda bir ihtimaldir çocuklar. Hemen burada ne olasılığım bir olabilir ve ne olasılığım sıfır olabilir bundan da bahsedeyim. sıfır demek imkansız demek çocuklar. İmkansız, hemen yazalım şuraya. Peki bir demek ne demek? bir demek de kesin demek çocuklar. Peki imkansızdan kasıt ne? Zar atıldığında eğer size sorsaydım ki yedi gelme olasılığı deseydim, zarda yedi var mı çocuklar? Yok. O zaman böyle bir olasılık imkansızdır. Peki bu zar deneyinde zarı havaya attım. Diyorum ki rakam gelme olasılığı. E zarı attıysam rakamdan başka bir şey gelebilir mi sizce? Gelemez değil mi? O zaman rakam gelme olasılığı da kesin olasılık diyoruz çocuklar. Bununla ilgili şimdi örnek çıkarsa yine bakarız beraber. Evet, biraz küçültelim sayfamızı. Şimdi sorumuzda ne diyor? Bir zar atıldığında diyor, soldaki ilk ismin kısmını okuyacağım. Bir zar atıldığında üst yüze bir ile altı arasında sayı olması diyor. bir ile altı arasında, bunu Başak söylemiş. Peki bir ile altı arasında toplam altı durumumuz var. bir ile altı arasını sayalım. iki, üç, dört, beş. Toplam dört tane durum var değil mi? dört bölü altı. Ayşe için bakalım. Diyor ki her bir farklı renkte olan üç eş karttan biri çekildiğinde kartın renginin belirlenmesi diyor. Bu arada sorunun olası durum sayısından bahsetmiş. Ben e, olasılığı hesaplıyorum. Olası durum sayısını zaten payda kısmından anlayabiliriz. Paydadaki olası durum sayımız bizim. Bunun da hem olasılığını hesaplayalım. üç karttan herhangi biri gelmesi gibi düşünelim. bir bölü üç diyelim.
Buna bakalım. üç kırmızı beş mavi bilyenin bulunduğu torbadan çekilen bir bilyenin kırmızı olması diyor. Tüm durumum kaç tane bilye var? sekiz adet bilye var. Kırmızı olma olasılığını sorduğu için kaçı kırmızı bunların? üç bölü sekiz. Son olarak bir madeni para atıldığında tura gelmesi diyor. Madeni para atıldığında iki ihtimalim var. Peki kaç tane tura var madeni parada? bir adet. Bize diyor ki burada olasılığı hangi öğrencinin belirli, belirttiği olayda olası durum sayısı altıdır diye sormuş. Bakın şimdi bakalım olası durum sayılarımıza. Buradaki olası durum sayım kaç çocuklar? üç. Burada altı. Burada sekiz. Burada iki. Bize altı olanı sorduğu için cevabımız nedir diyeceğiz? Başak'tır diyeceğiz. Altıncı örneğimize bakalım. Yukarıdaki renkli eş kartlar bir torbaya atılıyor. Torbadan çekilen bir kartın renginin belirlenmesi olayında kaç tane durum vardır diye sormuş. Bakalım hepsi de birbirinden farklı renklerde olduğu için ve bunlar hepsinin tek tek ayrı ayrı çekilme olasılıkları da olabileceği için, yani farklı renkte olmasa da önemli değil de gerçi. E, bu şekilde ifade etmek istedim. Peki sekiz tane mi var demişti burada. Bir eş kart demişti. Sayısını vermemiş. Bakalım üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane eş kart var. Yani benim paydaya yazacağım sayı kaç? sekiz. O zaman olası durum sayım kaç çocuklar? sekiz değil mi? Yani paydadaki kısım olarak düşünebilirsiniz. Yukarıdaki çark çevrildiğinde ibrenin hangi renkteki bölgeyi gösterme olasılığı fazladır diyor. Şimdi mantıken hangi renk bölge sayısı fazlaysa onun gelme olasılığı daha fazladır. Örneğin beyaz için hesaplasaydık toplam sekiz bölme var. Beyaz sadece sekizden bir tanesi. Şuradaki turuncu renk, turuncu gibi herhalde. Tam bir turuncu da değil de pembe gibi de değil. Neyse. Bu renk için hesaplamak isteseydik sekiz durumdan sadece dördü değil mi? bir, iki, üç, dört. Yeşil için hesaplamak isteseydik sekiz durumdan sadece bir tanesi. Pembe için hesaplamak isteseydik sekiz durumdan sadece iki tanesi. Hangisinin olasılığı daha fazla? sekizin dört, sekizde dört gelmesi daha fazla çocuklar. Zaten şıklarda da onu turuncu diye vermiş bizlere. Bakın burada deseydi ki gelme olasılığı eşit olan deseydi hangisini diyecektik? Beyaz ile yeşili diyecektik değil mi? Çünkü beyazın gelme olasılığını kaç bulduk? sekizde bir. Yeşilin gelme olasılığını kaç bulduk? sekizde bir bulduk.
Evet, sekizinci sorumuza bakalım. Eşit şansa sahip olan olayda her bir çıktının eş olasılıklı olduğu biliniyor. Olası durum sayısı n ise olasılık değeri aşağıdakilerden hangisiyle bulunur? Biraz önce kart sorusu gibi düşünün. Birden n'e kadar kart verilmiş. O zaman paydamız n. Her birinin eşit olma olasılığına sahip olması ne demek? Her birinden birer tane varmış gibi düşünebiliriz çocuklar. Her birinden daha fazla varmış gibi de düşünebilirsiniz ama bakın, eşit şansa sahip olan olaylarda her bir çıktının eş olasılıklı olduğu biliniyor. Olası durum sayısı n ise ben onlardan bir tanesini istiyorsam benim olasılığım nedir? bir bölü n'dir. Sanki birden ona kadar yazılı olan kartlardan bir gelme olasılığı ya da iki gelme olasılığını soruyormuş gibi düşünebilirsiniz. Bir soru şurada varmış. Evet, buna bakalım. otuz kişilik bir sınıfta on beş kız ve on beş erkek öğrenci vardır. Sınıftan seçilen bir öğrencinin kız olma olasılığı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Kız olma olasılığımız kaçtır çocuklar? otuz kişilik sınıftan on beş kız olduğuna göre otuzda on beştir değil mi? Erkek olma olasılığımız otuz kişilik sınıftan on beşi erkek olduğuna göre otuzda on beştir. Buradan ikisine baktığımız zaman ne söyleyebiliriz çocuklar? Bunların olma olasılıkları birbirine eşittir. O zaman kız öğrencinin olma olasılığı erkek öğrencinin olma olasılığına nedir? Eşittir. Evet, diyor ki onuncu soruyu aşağıda verilen görsele uygun olarak cevaplayınız diyor. Bu da son örneğimiz. Evet, görsele bakmamız için biraz küçültelim şu görselimizi de. Evet, ne diyor? A şıkkından başlayalım. Hangisi doğrudur diye sormuş sorumuzda. Birinci görseldeki dönen çark durduğunda ibrenin hangi dilimi göstereceği olayına ait olası durum sayısı üçtür diyor. Bakalım neler gelebilir A şıkkı için? Mavi gelebilir, kırmızı gelebilir, turuncu gelebilir veya mavi, kırmızı, turuncu veya yeşil gelebilir. Toplam baktığımız zaman kaç farklı durum gelebilir çocuklar? dört farklı durum gelebilir. Peki çark döndürüldüğünde birçok durumum var değil mi? Mesela şurada gelebilirdi, burada gelebilirdi. Burada olası durum sayısı üçtür demiş. Sizce üç mü? Değil, değil mi? Peki ikinci görseldeki torbadan bir düğme çekilme olayına ait olası durum sayısı on birdir diye sormuş. Peki ikinci torbadan rastgele bir tane ben e, neydi bu? Düğme çeksem ne gelebilir? Mavi gelebilir, kırmızı gelebilir. Benim olası durum sayım kaç tane? İki farklı ihtimalle gelebilir değil mi?
Üçüncü maddemize bakalım. Üçüncü görseldeki kartlardan birinin çekilme olayına ait olası durum sayısı ondur diyor. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı demiş. Evet, toplam on tane var zaten. Ve onu da her birinden birer tane olduğu için çocuklar toplam kaç olası durumum vardır? on. Bu ne demek? Bakın biraz önce de söylemiştim. Paydada olması olası durum dedim ama orada her birinden e, her birinden e, bir tane gelme olasılığı gibi düşünün. Tam ifade edemedim. Şöyle söyleyeyim. Yani her biri eşit şansa sahipse paydadaki direkt benim olası durumumdur. Bu cümle daha doğru oldu. Bakın burada sıfır gelebilir mi? Gelebilir. bir gelebilir mi? Gelebilir. iki gelebilir mi? Gelebilir. Bunların her biri birer olası durum değil mi? O zaman bir gelme olasılığı onda birdir. iki gelme olasılığı onda birdir. Yani kaç tane olası durum var? on tane olası durumum var çocuklar. D maddesine bakalım. Görseldeki zar atıldığında zarın hangi yüzünün üste geleceği olayına ait olası durum sayısı üçtür demiş. Zar atıldığında zarın hangi yüzünün üste geleceğine ait olası durum sayısı. Zar atıldığında altı yüzünün altısı da farklı rakamı gösterdiği için kaçtır çocuklar olası durum sayısı? altıdır. Bakın olası durum sayısı e, biraz söylediğim ifadeden sanki karıştırmanıza sebebiyet vermiş olabilirim. Şu an onu fark ettim. E, mesela şuradaki olası durum sayısını hesaplarken normalde buranın tüm durum sayısı nedir çocuklar? on birdir. Ama bu on birden ne gelebilir? Ya mavi gelir ya kırmızı gelir. Olası durum sayısı ne? İki tane olası durum var. Bunun dışında bir şey gelebilir mi? Gelemez. Biraz önce soruyu çözerken şu soruda hepsinin paydasına göre baktık ya, orada belki karıştırabilirsiniz diye düşündüm. Aman dikkat edin. Olası durum sayısını hesaplarken yani direkt paydadası paydaymış gibi de atlamayalım. Aman dikkat edelim. Evet, on dedik. Son sorumuzu zaten. Evet çocuklar. Burada videomuzu bitirebiliriz. Burada size basit olasılıkla ilgili kavramları anlattım. Olasılık nasıl hesaplanıyor? İstenilen durum bölü tüm durum sayısı ve bununla ilgili örnekler çözdüm. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.